Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Nasıl ki cerrahların ameliyatlarda en ufak bir hata yapma lüksü yoksa, aynı şekilde mühendislerin de yok. Ama bugünkü videomuzda metro hattına giren kolonlardan, yıkılan köprülere, patlamalardan devrilen binalara kadar bunlar nasıl mühendis dedirten görüntüler izleyeceksiniz. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Başlıyoruz. altı numara Moskova reklamcısı. Moskova'da sokak billboardları yapan bir reklam şirketinin sebep olduğu bu hata inanılmaz. Reklam panosunun ayakta durabilmesi için toprağa kolon çakılıyor. Ama kolon birden toprağın içine girip kayboluyor. Bunu görüp şok oluyorlar. Ama sorgulamadan biraz ileriye aynı şekilde bir kolon daha çakılıyor ve o kolon da kayboluyor. Peki bu kolonlar nereye gidiyor? Tam olarak metronun içine. İlk kolon hareket halindeki bir metro trenine giriyor. İlk kolon girdikten sonra metro duruyor ve ikinci kolon da bu trene giriyor. Neyse ki o saatlerde metroda çok az kişi olduğundan kimse zarar görmüyor. beş numara Tacoma Narrows Köprüsü. Sıradaki köprü A B D'nin Washington eyaletinde bin dokuz yüz kırk yılında fırtına nedeniyle çökmüş sekiz yüz elli metre uzunluğunda bir asma köprüdür. Bu köprünün çöküşü sonraki yıllarda köprü yapımı konusunda inşaat ve mühendislik alanına ışık tutmuştur ve büyük dersler çıkarılmıştır. Köprü mimarisindeki hafiflik ve elastikiyet en ufak rüzgarda bile yüksek sallantılara yol açıyordu. yedi Kasım bin dokuz yüz kırk yılında çok da kuvvetli esmeyen, hızı saatte yaklaşık altmış yedi kilometre olan rüzgarlı bir günde sallantılara dayanamayarak çöktü. Köprünün çökmesi elbette üzücü ama hem ölen olmadığı hem de mühendislik adına öğrenilen çok şey olduğu için köprünün çökmesinin yararlı olduğu bile söylenilebilir. dört numara Lotus Riverside binası. on bir binadan oluşan nehrin yanına kurulmuş bir sitede iki bin dokuz yılında ilginç bir olay meydana geldi. Bina neredeyse tamamlanmıştı. Hatta içindeki dairelerin de çoğu satılmıştı. Ama bir sabah işçiler binayı tamamen yan yatmış şekilde buldular. Sebebi ise şöyle açıklandı. Binanın altındaki garajın yapımı için çok miktarda toprak çıkarılıp nehrin yakınına konuyor. Toprağın yaptığı ağırlık sebebiyle nehrin koruyucu duvarları çöküyor ve nehir suyunun garaja dolmasına neden oluyor. Çamurlu bir temel üzerinde kalan bina da maalesef devriliyor.
üç numara Deepwater Horizon. Deepwater Horizon, derin denizlerde çalışmak üzere tasarlanmış açık deniz petrol sondaj platformuydu. yirmi Nisan iki bin on tarihinde bir keşif kazısının son fazında delme sonucu ortaya çıkan deniz suyu, çamur ve metan gazından oluşan yüksek basınçlı bileşim bir anda fışkırmaya başladı ve yaklaşık yetmiş üç metre yüksekliğe ulaştı. Bu karışık çamur içindeki bileşenler çabucak gaz haline geçti ve bir dizi patlamayla beraber büyük bir yangın fırtınası oluşturdu. İki gün sonra yirmi iki Nisan'da platform tamamen batmış ve Amerika Birleşik Devletleri sularındaki en büyük petrol sızıntısına sebep olmuştu. Faciaya sebep olan yaklaşık dokuz kritik hata tespit edilmiştir. Hakkında Deepwater Horizon adıyla da bir film bile çekilmiştir. İzlemenizi tavsiye ederim. iki numara Mississippi Köprüsü. Mississippi Nehri üzerinde bulunan Interstate otuz beş W Köprüsü iki bin yedi Ağustos'unda trafiğin yoğun olduğu bir anda aniden çöktü. Günlük yüz kırk bin aracın geçtiği bu köprüde açıklamalara göre dizayn hatası bulunuyordu. Bunun yanı sıra köprünün eskiyip bakıma ihtiyacı olduğu ve kullanılan demir blokların olması gerekenden daha ince olduğu tespit edildi. Olayda on üç kişi hayatını kaybetti ve yüz kırk beş kişi yaralandı. Bu facianın sonrasında başta Mississippi eyaleti olmak üzere tüm Amerika'da köprüler bakıma girdi. bir numara Challenger uzay mekiği. yirmi sekiz Ocak bin dokuz yüz seksen altıda mekik kalkıştan yetmiş üç saniye sonra infilak edip yedi kişilik astronot ekibinin ölmesine yol açmıştır. Mekik fırlatılmadan önceki gece havanın eksi sekiz derece kadar çok soğuk olmasından dolayı lastik contalar özelliklerini kaybetmiştir. Bu yüzden fırlatılmadan sonra mekik üzerine yakıt sızmaya başlamış ve yüzeyde küçük bir yangın çıkmıştır. Isınan yakıt tankı patlamış, füze ve mekik parçalanarak dağılmışlardır. Astronotların da içinde bulunduğu ana ünite parçalanmadan sağlam olarak denize düşmüştür. Ancak maalesef NASA, ünite içindeki astronotların ünite okyanusa çarpana kadar hayatta kaldıklarını ancak çarpma anında hayatlarını kaybettiğini açıklamıştır. Bizden bugünlük bu kadar. Bu videonun devamını isterseniz yorumlara mühendis yazın. Biz anlarız. Ayrıca bizi Instagram'dan da takip etmek isteyenler için işte adreslerimiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.